Herkese tekrar merhaba. Bugün çok farklı bir yerdeyim, evdeyim. Size bu videoyu evden çekiyorum. Uzun zamandır bana sorulan işte şu ekipmanın ne, o çantayı nereden aldın gibi böyle sorular vardı. Açıkçası ben de bir ekipman tanıtım videosu çekmek istedim. Çünkü böyle bir link vermeye ya da işbirliğim, sponsorluğum böyle bir şey olmadığı için insanlara her yerden link atamıyorum, bir şey yapamıyorum ya da böyle kullandığım ekipmanları bas bas bağıramıyorum tabii ki. Yani böyle bir şeye ihtiyaç yok çünkü. Ama en azından ben hangi ekipmanları kullanıyorum diye buraya böyle bir video bırakırsam merak eden gelip buradan inceler. Ben bunlardan memnun muyum, değil miyim, ne zaman aldım, ne yaptım, ne ettim, bu konular hakkında en azından bir fikri olmuş olur isteyenin diye düşündüm. O yüzden böyle yıllardır kullandığım, memnun olduğum ekipmanları size hızlıca bir videosunu çekmek istedim. Şimdi çok fazla lafı uzatmayacağım. Çok fazla ürün yok ama iki part halinde yapmayı planlıyorum. Bir sonraki partını artık ne zaman çekelim bilmiyorum ama özellikle mont, eldiven ve çantalar konusunda çok soru geliyordu. Ben de soru gelme ve memnuniyet sıklığıma göre hemen videoya başlayayım. Hızlıca ilk ürünümle başlıyorum. Yani şu eldivene 5-6 yıllık der misiniz hiç? Alpinestars SP8 V2. Aldığıma en memnun olduğum ekipmanlardan birisi gerçekten. Çok mutluyum. Çok yumuşak, sürüş hissiyatı, tutuş hissiyatı çok güzel bir eldiven. Belki Alpinestars ya da diğer markaları düşününce belki en iyi eldiveni değil. Ama bence çok iyi bir eldiven. Size bunun sebeplerini de söyleyeyim. Şimdi öncelikle çok yumuşak bir eldiven. Yani böyle <clears throat> dokusu, hissiyatı çok yumuşak. Bu korumasız demek değil. Bakın burada elin ayak kısmında impact koruması denilen böyle çarpışmada sizi koruyacak yerler var. İçi deri. Buradaki elastik bölümlerin, gördüğünüz gibi elastik bölümlerin bile birleşim yerlerinde, bağlantı yerlerinde hiçbir deformasyon yok. Bu eldiven yağmur, çamur, yaz, kış bir sürü şey gördü. Ben daha çok bu eldiveni ilkbahar, sonbahar ve kış aylarında kullanıyorum. Böyle yaklaşık işte 10 derecelere kadar falan çok güzel idare eden bir eldiven. Hatta bence elci kısmı varsa daha altına bile inebilir. Çok memnunum bu eldivenlerden. Uzun yıllardır kullanıyorum. Artık galiba SP8 V3 var. %50 deri oranı var bu eldivende. Komple deri bir eldiven değil. %50 civarında. Bilek koruması çok güzel, çok güzel sıkıyor ve çok güzel tutuyor. Eldivenin çıkma gibi bir söz konusu asla değil. Buradaki bölümler çok dayanıklı. Bakın hiç böyle bir deformasyon, yani yerlere düştü, sürtündü falan, yani böyle şeyler oluyor tabii, biliyorsunuz motorun üzerinden düşüyor. Birçok şey olabiliyor ve hiçbir deformasyon yok bu kadar uzun kullanım sonucunda.
En memnun olduğum ekipmanların başında geliyor Alpinestars SP8 versiyon 2'ler. Ki versiyon 3'ü var. Eminim geliştirmişlerdir. Daha da güzel olmuştur. Ama ısrarla önerebileceğim, yıllardır dediğim gibi kullandığım bir eldiven. Tabii bu eldivenlerin bu kadar uzun dayanmasının sebebi ilk 2-3 sene yalnız başına kullansam da son 2 senedir yazları bu Revit'in Duty eldivenleriyle bunları değişimli olarak giymem olacaktır. Yaz aylarında özellikle komple file olmasından mütevellit, fiyatı da çok uygun bir eldiven. Bu eldiveni kullanıyorum. Revit Duty'yi gerçekten çok seviyorum. Bu eldiven her yeri file. Bakın bu parmak araları file, işte burası file. Çok ciddi bir rüzgar alıyor içine. Ve yaz aylarında elim neredeyse çok terlemeden, hiç terlemeden, 35-37 derece sıcaklıkta bile terlemeden çok rahatlıkla giyebiliyorum. Bu Revit'in Duty eldivenlerini de öneririm. Bunlarda yalnız şöyle bir durum var. Bir tık bedeni büyüyor gibi geldi bana. İç kısmında en azından parmağımla şu ara bölümünün hissini bazen parmağımın şu kıvrım yerinde hissettiğim oldu. Şu anda son iki motosiklette elciklerim belki bir tık daha kalın olduğu için bunu hiç hissetmiyorum. Böyle bir şey yok. Ama örnek veriyorum, TNR kullanırken bunu çok yaşamıştım. Bunu unutmamak lazım bu Revit Duty eldivenler için. Şimdi sıra geldi montlarıma. Hemen montlarıma geçelim. Yine yıllardır, yani yaklaşık 5-6 senedir kullandığım, hiçbir şey yapamadığım Revit'in Torque montu. Bu kamuflaj diye geçiyor galiba. Çok güzel bir mont. İşte kol ayarlamaları, ön tarafı komple file, arkası file. İçinde Hydrotex, su geçirmez, yağmur geçirmez bir astar var. Bu astarı isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Bakın şuralarını size göstereyim. Yaklaşık 5-6 senede, hatta şurada daha çoktu galiba. Yani yaklaşık 5-6 senede bu sadece monta bu oldu. Yağmur, çamur, işte yani kaç kere yıkandı. Bir de ben yazın bu file kısımlarını ıslatıyorum böyle çok daha serin hissettirsin diye. Sürekli su döküyorum monta falan. Güneşte mont için çok sağlıklı bir şey değil aslında dikişler için. Ama mont gerçekten taş gibi duruyor. Yani bu Revit'in Torque montu. Şu anda Torque 2 var galiba ve Eclipse var. Buna çok benzer. Benim rahatlıkla kullandığım bir mont. Askıyı da kırdım biraz önce alırken. O da böyle <laughs> tuhaf duruyor. Yani bu montu da çok severek kullanıyorum. Sorulmuştu da önereceğim montlardan birisi. Yani 6 sene, 5-6 sene dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanıyorum. Böyle bir ürün için fiyat performans ürünüydü çünkü bu. Çok iyi bir süre. Ben bir sırt koruması aldım Revit'in seviye 2. Omuz ve dirsek korumaları normalde bunda seviye 1. Arkaya sırt koruması aldım seviye 2. Gayet güzel. Hiçbir sorunsuz, sıkıntısız. Biniyorum yaz aylarında, bahar aylarında kullanıyorum. Bu arada içliğiyle beraber 12-13 dereceye kadar içinize kalın bir şey giyerseniz çok rahatlıkla kullanabilirsiniz bu montu da. En yeni aldığım ürün galiba bu. Dainese'in Tempest 3 kışlık montu. Bu kışlık montu turlara çıkarken yanıma almak için aldım. Ancak şöyle söyleyeyim size.
Monttan aşırı memnunum. Çok sıcak tutuyor. Yani fazla sıcak tutuyor bu mont. Ben içliğini çıkartıyorum mesela 13-14 derecenin altına inmediyse hava. 13-14 derecedeyken içliğini çıkartıyorum. Termal bir astarı var. Çünkü gömlek ve tişört giyiyorum içime sadece. Öyle kazak falan da giymiyorum ve aşırı terliyorum. Bu montun tabii yağmur geçirmez D-Dry bir kumaş var. Seviye 2 omuz ve dirsek korumaları var. Ben arkaya Nox'un elinde bir koruması vardı, onu taktım. İşte burası ayarlanabiliyor, boyun kısmı, işte bel kısmı ayarlanabiliyor. Önde iki tane hava alık cebi var. Yandan onların tahliyeleri de keza burada. Arkada bir harita cebi var. Yani Dainese Tempest 3 hakkında bir şey söyleyemem. Zaten güzel bir mont. Yani herkes de biliyor. Genelde insanlar biliyor. Ben yine aynı şu mantıkla aldım. Ya ben bu montu alırım 5 sene 10 sene kullanırım diye böyle bir şey tercih ettim. Hani ucuz değildi, pahalı ürünlerden de değildi. Yani Revit'te, Dainese'de çok pahalı ürünler var. Tam ortalama bir fiyattaydı. Ben aldım, hani ucuz ürün alacak kadar zengin değilim mantığında düşündüm biraz. Orada taksit maksit bir şeyler yaptım böyle, aldım. Çok da memnunum. Yani ufacık şeyleri düşünmüşler. Mesela işte eliniz kaymasın diye bu düğmelerin üstlerini plastik kaplamışlar. Yani böyle çok ince düşünceleri var adamların. Şu işte fermuarı açma kulbunun üzerine kaydırmaz bir şey koymuşlar. Fermuarı çok rahat tutup çekebiliyorsunuz gibi. Yani böyle şeyleri çok iyi düşünmüşler. O yüzden aldığıma şu anda çok memnunum. Dayanıklılık konusunda bir şey söyleyemem çünkü 3-4 aydır kullanıyorum. Diğerleri gibi 5-6 sene kullanmış olsam dayanıklılığı hakkında bir şey söyleyeyim. Ama dayanıklı gözüküyor şu anda, hiçbir sorunu yok. Montta bir eskime emaresi bile yok. Bakalım 3-4 sene kullandıktan sonra ne hale gelecek, nasıl olacak duruma göre bakacağız. Yine çok sorulan bir çantam var. Depo çantam. Givi'nin ST611B'si bu çanta. Bu çantanın almamdaki en büyük sebep aslında SV Motec bakıyordum. Ama burada bir telefon cebi olunca beni telefon tutucu almaktan kurtarıyor. Hem de böyle yağmur geçirmez gibi de bir hali var. Eminim yağmur geçirecektir ama üzerinde kılıf var. Kılıfın üzerinde de bu alanı boş bırakmışlar. Yani yağmur yağarken kapattığınız zaman hala içeriden telefonu görmeye devam edebiliyorsunuz. İçte ekstra bir cebi var. Bu ürünün en büyük özelliği bu kabuğunun tamamen taş gibi olması. Yani ürünü içine bir şey koydunuz, düştü, etti, işte içindeki kırıldı mı etti mi gibi bir dert yok. O yüzden aslında çok çok böyle aa evet dedim, bunu alayım ben. Biraz o tarafta düşündüm. Bir de telefon tutucu derdinden kurtarması insanı, bugün titreşim engelleyici iyi bir telefon tutucunun fiyatlarını hepimiz biliyoruz. Oradan kurtarması bir anda fiyat performans olarak da öne çıkarttı. Yazın orada telefon büyük ihtimalle çok ısınacaktır, koyulmayacaktır gibi böyle bazı şeyler var olabilir. Ama şu mevsimde ben şu durumda hiç öyle bir şey yaşamadım tabii ki. Isınma gibi, hatta ılıma emaresi bile yaşamadım. Hava 14-15 derecedeyken böyle bir şey yaşamadım. Bakalım ilerleyen dönemde bana nasıl hissettirecek. Son çantama geliyoruz hızlıca.
Yine en çok sorulan ürünlerin başında Held'in bu ikonik diye geçen kuyruk çantası var. Ya bu körüklüğü çok ciddi büyüyebilen bir çanta. Benimki large, büyük boyu. Bu çantayla 3-4 günlük turlara falan çok rahat gidebiliyorum. 3-4 gün boyunca hiçbir şeye ihtiyacım olmuyor. Emin olabilirsiniz. Körüğü açılıyor. 4 tane kopçayla selenin altına sabitlediğiniz iplerle takıyorsunuz ve çok kolay ayırarak çıkartıyorsunuz. Yanınıza alıyorsunuz, götürüyorsunuz. İpler kalıyor sadece orada. Hatta ben iplerden birini kaybettim. Son 3-4 aydır öyle kullanıyorum. Firmaya yazdım ama firma dedi ki bizde o ipten yok, çantacıdan bulabilirsiniz. Çantacılara gittim. Böyle bir ip yok dediler. Bulamadım yani o kopçanın doğrusunu. Bulursam onu da alacağım. Tek kopça şeklinde tuttursam bile çok sıkıntısızca kullanıyorum. Yaklaşık 5-6 senedir 4 motosiklettir bende. Çok memnunum. Bu çantadan da çok memnunum. Yani herkese özellikle revittorque Mont, Alpinestars SP8 V2 ve bu Held'in çantası. Bu üçü uzun yıllardır bende. Herkese bu üç ürünü önerebilirim gönül rahatlığıyla. Ben bir sorun yaşamadım. Umarım sizler de yaşamazsınız. Hani her üründe şans faktörü var. İşte bozuk olanı denk gelebilir, defolu olanı denk gelebilir, dikişinin bir yerde daha az bağlanmış olanı denk gelebilir. Buna bir şey söyleyemem ama genel hatlarıyla ben bu üç üründen aşırı memnunum. Diğerlerinden de çok memnunum ama nispeten kullanım ömrü olarak daha kısa olduğu için ben de dayanıklılıkları konusunda bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. Bu videodan da şimdilik bu kadar diyelim. Hızlıca kısacık bir video yapmak istedim sizlere. Böyle çok uzun da olmasın, sıkmasın sizleri. Teknik özelliklerini falan internetten çok rahat bulabilirsiniz. Ben her üründe alta yazmışımdır markasını, modelini. Kopyalayarak, yapıştır yaparak çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Hatta yani en alta açıklamalar kısmına da yazarım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Yollarda görüşmek dileğiyle sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın.